Herkese merhaba efendim. Kanalımıza hoş geldiniz. Bir pazar günü evden dışarıya çıktık. Gezelim, tozalım, eğlenelim diye. Ne yapacağımızı bulamadık. Her klasik evli ve çocuklu, daha doğrusu çocuklu ailelerin yaptığı gibi Halcyon'a geldik. Çocuğu biraz gezdirelim diye. Bu arada Selvet Hanım'ın da kanalı için video çektik. Bu videonun altında Selvet Hanım'ın kanalı da olacak. Evet.
Herkesi bekliyorum. Herkesi.
Aboneliklerinizi bekliyoruz efendim. Bugünkü videomuzda nelerden bahsedeceğiz?
Neler?
Sonunda benim değerli güzel eşim, işte kendisi burada, ehliyetini aldı. Evet. Çok ısrar ettik. 2 senenin sonunda ehliyetini aldı.
Ehliyetsiz fıldır fıldır gezin.
Ehliyetsiz fıldır fıldır geziyordu ama bunu tavsiye etmiyoruz.
Etmiyorum.
Sonuçta sadece Georgia'da zannedersem 3 ay, diğer eyaletlerde 6 ay olabilir. Yani 3-6 ay arasında evet en fazla Türk ehliyetiyle gezebiliyorsunuz.
%3. Polis bile çevirdi.
Ama bizimkisi geziyor. Gezdi. Bir seneden fazla oldu.
Pasaportla geziyordum.
Bir seneden fazladır. Ehliyetsiz geziyordu ama sonunda ehliyetini aldı. Dolayısıyla ehliyetle ilgili taze bilgiler bizde. Onu anlatacağız. Ne yapmak gerekiyor, ne etmek gerekiyor. Selvet Hanım da yanımda. O da beni aydınlatırsa sevinirim diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Bu arada elimizde telefonla video çekim yapıyoruz ve konuşuyoruz ya.
Zevkle.
İnsanlar da bize bakıyorlar. Ne yapıyor bu acaba bunlar diye. Evet. Ne tarafa doğru gidelim?
Çocuğumu kucakladım.
Çocuğumuzu kucakladık. Köpekler çünkü havlıyor. Şurada bank var. Banka doğru oturabiliriz aslında.
Olur.
Evet. Efendim şöyle bir şey yaptık. Şimdi burada bazı eyaletlerde, yani kuzeydeki eyaletlerde, New Jersey'de şöyle bir durum var. Eğer Türk ehliyetiniz bu çipli yeni ehliyetlerden varsa elinizde sadece yazılı sınava giriyorsunuz. Direksiyon sınavına girmiyorsunuz. Ama Georgia'da bu geçerli değil. Georgia'da nasıl oluyor? Hem yazılı sınava giriyorsunuz hem de direksiyon sınavına giriyorsunuz. Yazılı sınav nedir? Onu söyleyeyim hemen size. Yazılı sınavda oturalım aynen.
Oynamak ister misin şurada babacığım?
Ben kum olabilir biraz. Olsun, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Neyse, yazılı sınavda aslında 40 tane soru soruyorlar efendim. Bunun 20 tanesi trafik kuralları, 20 tanesi de trafik işaretleri. Bunlardan yarısını ne yapıyordun? 20'de 10 mu yapıyordun? 20'de 20 mi yapıyordun? 40'ta 20 mi yapıyordun? Nasıl sınavlar hatırlamıyorum ben şu anda.
Ben de hatırlamıyorum ama.
Taze bilgilerle geldik deyip bunu söyleyememek de 40 soru soruyorlardı ilk sınavda. 40'ta 20 mi yapman lazımdı?
Evet.
Yok, nasıldı? 30'da 20 mi yapman lazımdı?
İnan rakam bilgim sıfır. Benim amacım <laughs> sadece geçme endeksliydi.
<laughs>
O yüzden
Evet ama tamam sınav.
yanlış kişiyle çekiyorsun.
<laughs>
Çünkü ben arkadaşımla ve Erdem'le gittiğim için sınava girdim ama gerçekten ben 40 tane soru var.
Ama sen sınava girdin, kaç tane soru sorduğunu bilmiyor musun? Tamam.
20 tabela var. 20 de sorular var, kurallar var.
Trafik kuralları var. Evet.
İşte kaçta kaç yapılıyor bilmiyorum. Zaten İngilizce girdim ben.
Ama İngilizce girdin de Türkçe.
Evet. Translate'i çeviriyorlar ama hani o İngilizce
Evet. Yani soruların Türkçe şeyi var, çevrilmiş hali var.
var ama gerçekten hiç trans edilmiş hali bile algılanmıyor yani.
Translate olmuş hali var.
Ay <laughs>
<laughs> Translate edilmiş hali.
bu bilgiler çok kötü.
<laughs> Gerçekten çok kötü bilgilerle gelmişiz size. Ya enteresan şöyle.
Kappa!
<laughs> Yok yok tamam, baştan başlayalım, toparlayalım, öyle olmaz. Videoya başladık, toparlayalım.
<laughs> Olmaz, bunu kapat zaten.
<laughs> Toparlayalım. Ben bunu bu şekilde yayınlayacağım bu arada, onu da söyleyeyim.
Hayır. Hiçbir bilgi yok burada.
Gerçekten yayınlayacağım. Ben söyleyeceğim, ben toparlayacağım. Evet efendim, Servet Hanım sınava girdi.
Beni oynayabilirsin.
Sınavda 20 tane şey soruluyor.
Oynayabilirsin anneciğim.
Trafik kuralları, 20 tane de işaretler soruyor. İlk girdiği sınavda
Ben soruları görmek için gittim ilkine.
açıkçası ilk sınava 10 dolar ödedik. 10 dolar ödüyorsunuz, sınava giriyorsunuz. Bu arada randevu falan almanıza gerek yok. Direkt böyle belgelerinizi götürmeniz yeterli. Nedir bu belgeler? İşte Green Card'tır, adres proof'tur, yani adres kanıttır, bir fatura, bir şey. Ondan sonra bir debit kart, pasaportunuz varsa pasaportunuz, Türk pasaportunuz varsa pasaportunuz.
Ehliyetimiz.
Bunları götürüyorsunuz. Yani Türk pasaportu, Green Card'ınızı, işte banka statement deniyor, banka hesap dökümü, işte debit kartınız, bir tane de adres proof için bir fatura. Onu götürdüğünüz zaman sınava girmeye hak kazanıyorsunuz. Sınava 10 dolar para ödedik, evraklarımızı gösterdik. Hemen sınava aldılar. Bir oda var, odada bilgisayarlar var. O bilgisayarların içerisinde hemen sınava alabiliyorlar. Dil seçeneği olarak Türkçeyi seçebiliyorsunuz.
Seçebiliyorsun.
Sen Türkçe seçeneğinde söylediğin için evet, aynen.
Tabela İngilizce ama.
Ondan sonra trafik kurallarını Türkçe olarak seçti. Daha önce açıkçası sınavı denemek için girmişti.
Aynen.
İlk sınavda zaten ne olduğunu görmek için biraz da heyecan yapıyordu.
Gidebilirsin anneciğim, gidebilirsin.
Sınava girdi ve çok da başarılı olamadı.
Oynayabilirsin. Git oyna.
Sonra o ilk ödediğiniz 10 dolar vasıtasıyla ikinci defa girme hakkınız var.
Sen git sen.
İkinci defa Servet Hanım girdi. İkincisinde de bu sefer sadece kurallardan geçti, işaretlerden kaldı.
Kaldım.
Sonra aradan bir hafta sonra falan tekrar bir evet tekrar bir
Hiç çalışmadan gittim sınavlara. O yüzden kalıp durdum.
10 dolar daha ödedik. Bu sefer işaretlerden geçti. Sign dedikleri, yani bu levhalardan, trafik levhalardan geçti.
Levhalar.
Ondan sonra dediler ki tamam, siz yazılı sınavı geçtiniz. Bizim için direksiyon sınavına girmeniz gerekiyor. Direksiyon sınavı için de kendi arabanızla direksiyon sınavına girebiliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Hatta yanınıza bir tane Türkçe, yani İngilizce bilen bir arkadaşınızı alabiliyorsunuz.
Eğer İngilizceniz yoksa tabii.
Eğer İngilizceniz yoksa tabii. Kendi arabanıza girebiliyorsunuz. Neyse biz randevumuzu aldık. Bunu ama internetten randevu almak gerekiyor. Yani yazılı sınav gibi değil. Yazılı sınava girerken herhangi bir randevu almanıza gerek yok. Ama direksiyon sınavı için randevu almanız gerekiyor. O yüzden bazen de beklemek durumunda kalıyorsunuz. Biz yaklaşık yazılı sınavdan bir ay sonrasında günü bulabildik. Bulunduğumuz yerde bir ay sonrasında gittik.
Oyna aşkım. Git oyna.
Önce evraklarımızı teslim ettik.
Git oyna.
Ondan sonra bu arada fotoğraf çektiriyorlar sizin. Yani ehliyetinize basılacak fotoğrafı hemen orada anında çekiyorlar. Fotoğrafını çektirdi. Sonra arabayı hazırladılar. Arabayı da şöyle yaptılar. Selvet arabaya şoför koltuğuna oturdu. Yanına arkadaşımız oturdu. Arabaya bir kamera bağladılar. Kamera sistemiyle yanınıza herhangi bir görevli binmeden, herhangi bir görevli yanınıza gelmeden o kamerayla sizi imtihan ediyorlar. Evet, bir telefon vasıtasıyla bağlanıyorlar size. O telefonlar size komut veriyorlar. Anlamadığınız yerde arkadaşınız çevirisini yapıyor. Arkadaşınıza da diyorlar ki sadece elinle kolunla işaret etme. Yani sağa dönerken sağ elinle işaret etme, sola dönerken sol elinle işaret etme diyorlar.
Tamam gel birazdan o zaman.
Sadece bizim söylediklerimizi çevirebilirsin diyorlar. O şekilde kamera sistemiyle bağladıkları arabayla, kendi arabasıyla sınava girmiş oldu Selvet. Ve açıkçası çok da kolay bir sınavdı galiba, değil mi? Yani direksiyon sınavından bahsediyorum.
Direksiyon mu? Tabii araba kullanmayı bildiğim için basitti yani.
Aynen. Ondan sonra işte bir park ettirdiler. Ne oldu kızım, niye ağlıyorsun? Sen git bari onu oyala biraz.
Kumda oynamak istiyor ama aynı zamanda da oynamıyor.
Ne oynamak istiyorum ya.
Benle oynamak istiyor.
Beraber oynayın o zaman. Evet. Dediğim gibi <laughs> dediğim gibi böyle bir 10 dakikalık 15 dakikalık direksiyon sınavı oldu.
Kız çekimdeyiz ya. <laughs>
Sonra işte park ettirdiler. Sonra biraz yürütmüşler arabayı. Şöyle gidin demişler. Şuradan geri dönün demişler. Falan filan. Selvet zaten direksiyon konusunda bir sıkıntısı olmadığı için döndük. Tamam dediler, geçtin. Sonra tekrar sıraya girdik. Bir ehliyet için bir 20 dolar para ödedik. Yani finalde bir 20 dolar daha ödedik. Sonra da ehliyetimiz bir hafta içerisinde postamıza geldi. Evet, evimize geldi ehliyeti.
Hı.
Yani totalde 10 dolar girişte sınav ücreti, 20 dolar da finalde ehliyet ücreti ödüyorsunuz. 30 dolar gibi bir rakamla ehliyete kavuşuyorsunuz. Aynen bu şekilde.
Böyle.
Türkiye'deki gibi aracı bir ne denir ona, şey kursu yok.
Hayır, özel kurslar yok.
Sürücü kursu yok, bir tane hoca yok, bir şey yok. Zaten burada ehliyet almak Amerika'da araba çok önemli olduğu için yani 15 yaşında, 16 yaşında, 16 yaşında herkese, yani arabasız bir şey yapmak çok zor olduğu için 16 yaşına basan herkese ehliyet de veriyorlar yani.
Zorlamıyorlar yani hayatı.
Dolayısıyla ehliyetlerde çok zorlamıyorlar. Servet de açıkçası çok zorlanmadı. Yazılı sınav dediğim gibi hem trafik kurallarından hem de işaretlerden oluyor. Ama bunun Türkçe çevirisi olabiliyor, tercih edebiliyorsunuz. İnternette her eyaletin ehliyet sınavı ile ilgili şeyleri bulunuyor. Nedir onun ismi? Soruları oluyor, örnek soruları. Onlardan falan bakabiliyorsunuz. Biraz zaten araba kullanmayı biliyorsunuz. Trafikten de anlıyorsunuz. Geçmemeniz için hiçbir neden yok yani.
Aynen. Ben yani hiç sınava çalışmadan geçtim.
Evet, sen açıkçası biraz tırsıyordun.
Evet.
Yani sınav psikolojisiyle. Yani bir de
Evet, ben hep teori sıkıntısı yaşıyorum. O yüzden o sınav stresinden ben zaten hep kaldım yani.
evet ama korktuğum gibi de olmadı.
Hiç ben bazı şeyleri çok gözümde büyütüyorum. Hiçbir şey gözünüzde büyütmeyin çünkü küçülüyorlar.
Ya evet.
Aslında çok küçük şeyler zaten.
Bravo. Bunu burada itiraf etmen hoşuma gitti açıkçası. Ben sana 40 defa söylüyordum böyle şeyleri. Sen beni asla dinlemiyordun.
Biraz da seni övelim.
<laughs> Beni övmek için değil ama buraya tarihe şerh düşmek için.
<laughs>
Evet. Tarihi bir itiraf geldi Servet Hanım'dan. Bazen gerçekten çok fazla abartıyor. Halbuki abarttığı kadar değil. Evet efendim. Ehliyetini aldı. Bir hayırlı olsun like'ı alırız sizden. Kanalımıza abone olun, yorum yapın, beğenin efendim.
Buradan benim kanalıma gidin.
Heh, evet.
Ona da abone olun.
Evet, ben bu videonun altında Servet Hanım'ın kanalının linkini koyacağım. Lütfen abone olursanız bomba gibi videolarla karşınızda olacak.
Şey dermişim, kendi kanalımda daha iyi anlatacağım bu durumu.
Anlatın, bence de anlatın bunları.
Anlatacağım.
Yani sizin de ayrı kitleniz olacak.
Anlatacağım. Bu konuyu çalarım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki her zaman ben sizin destekçinizim. Evet efendim, kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın. Aradaki saçmalıklarımızı atmayacağım bu videoyu olduğu gibi.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten bu videoyu olduğu gibi anlatacağım. Bence gene açıklayıcı bir video oldu aslında.
Ay bizim bilen biliyor zaten normal halimiz.
Evet. Açıklayıcı bir video oldu. Çok basit, ehliyet almak çok zor değil. Sadece dediğim gibi işte green card'ınız, pasaportunuz, bir adres proofunuz, bir fatura adresiniz olursa belgelerinizi götürüyorsunuz. 10 dolar önden ödüyorsunuz. Yazılı sınava giriyorsunuz. 20 tanesi trafik, 20 tanesi işaretler oluyor. Trafikten geçerseniz bir sonraki işaret sınavı için bir daha gelebiliyorsunuz eğer işaretlerden kalırsanız. Ya da tam tersi, işaretlerden geçtin, trafikten kaldıysan daha sonra sadece trafiğe girebiliyorsun. İki sınavını geçtikten sonra, trafik kuralları ve işaretleri geçtikten sonra da direksiyon sınavına giriyorsunuz.
Geçsene anneciğim, oyna.
Direksiyon sınavında yanınızda herhangi bir görevli olmuyor.
Git bak onlarla oynuyorlar.
Yani arkadaşınızla kendi arabanıza giriyorsunuz. Başka arabalarla girmiyorsunuz. O yüzden çok basit bir sınav. 20 dolar da finalde ödüyorsunuz. Totalde 30 dolara ehliyetiniz oluyor. Evet efendim, bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.